Evet, planlanan serinin sonuna geldik artık. Bundan sonra yani sizden geri dönüş oldukça şu soru çıktı, bu soru çıktı. Onlarla ekleyerek başka videolar çekmeye çalışacağım tabii. Şimdi ben beş yüz tane soru çerçevesinde gelişiyor demiştim. Tabii yaklaşık işte üç yüz tane soru paylaştık. E geri kalanı ne? Geri kalanı da tamamen yoruma dayalı sorular. Devamlı değişiyor yoruma dayalı sorular. O yüzden bilgi olarak ağırlıklı olan sorular bunlardır. Bunlar da işinize görecektir. Sigorta sözleşmesindeki taraflardan her birinin diğerine sözleşmeyi kabul edip etmemesinde etkili olabilecek bütün bilgileri talep edilmemiş olsalar bile vermesini gerektiren sürece ne ad verilir? Bilgileri tamamen doğru, eksiksiz verecekmiş. Bu sürece azami iyi niyet prensibi deniyor. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre yurt içinde nakliyat ambarı işletmeciliği yapacak firmalar hangi yetki belgesi verilir? Nakliyat ambarı baş harfinden geliyordu. N yetki belgesiydi. M neymiş? Yurt içi kargo işletmeciliği. C yetki belgesiyle uluslararası eşya taşımacılığında herkesin malını taşıyabildiğin yetki belgesi. K yetki belgesiyle de yurt içi yük ve yük eşya taşımada kendi malını taşıyabildiğin yetki belgesiydi. Yine konu anlatımlarında bunların ayrıntıları var. İzlemeyi ihmal etmeyin. Aracın hangi parçalarındaki olası arızalar aracın yol tutma karakterini değiştirir? Yol tutma karakterinden bahsediyor ya, bir konfor da sağlıyor bize. Bu durumda amortisör diyeceğiz. Turizm bölgelerini gösteren trafik levhaları hangi renktedir? Turizm bölgeleri kahverengi, kahverengiyle gösteriliyor. Bir tır karnesinde en fazla kaç gümrük yazılabilir? Tır karnesiyle bir taşıma yapıyorsak en fazla dört tane gümrükten geçebiliyoruz o tır karnesiyle. Tır karne giriş çıkış yaprakları veya veri bilgilerinin gümrük idaresince karşılaştırılarak çakıştırılmasına ne ad verilir? Eğer bu karşılaştırılarak çakıştırılma duyduğumuz anda buna tır işleminin ibrası diyeceğiz. Tır işleminin sunulması. Fiziki muayeneye gerek görülmeksizin eşyaya ait beyanname ve eklerinin doğruluğunun ve birbirleriyle uygunluğunun kontrol edildiği hatta verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Böyle dört tane hat vardı gümrük e, idaresinde geçerken. Ne diyor burada? Beyanname ve eklerinin doğruluğunu ve birbirleriyle uygunluğunun kontrol edildiği. Yalnız fiziki muayeneye gerek görülmüyormuş. O zaman sarı hat olacak bu. Diğerleri neydi? Kırmızı hatta hem fiziki muayene hem belge beyan kontrolü. İşte sarı hattan bahsettik. Sadece beyanname kontrolü. Yeşil hatta herhangi bir belge fiziki muayeneye almıyor. Mavi hatta bu belgeleri sonradan inceliyor.
Karayolu taşıtı onay belgesi yani uygunluk belgesi aşağıdaki taşıtlardan hangileri için aranmaz? Kamyonlar, özel amaç için kullanılan taşıtlar, tanker ve benzeri aranır. Ağır ve havaleli eşya taşıyan karayolu araçları, brandalı taşıtlar. Bu taşıt uygunluk belgesi yurt dışında taşıma yapacaksın örneğin. Taşıt uygunluk belgesi alıyordun. Kapalı kasa olması gerekiyordu tabii aracın. Her iki yılda da bir bu belgeyi yeniliyordun. Ancak ağır ve havaleli eşya taşıyan karayolu, karayolu araçlar için bu belgeye ihtiyaç duyulmuyor. Aşağıdakilerden hangi tür yaralılar oturuş pozisyonuna alınmaz? Oturuş pozisyonuna ne sıkıntılı olabilir? Omurga kırıkları, göğüs kemiği, kaburga, kol kemiği. Omurga, omurgasını haliyle düz tutmak zorundaydık. O sebeple oturuş pozisyonuna alamıyoruz bu hastaları. Burun kanamalarında ilk yardım nasıl yapılır? Hasta yaralıyı oturtturuyorduk. Başını hafifçe öne eğip şu burnun kemiklerle bağlantılı yerine bası uyguluyorduk beş dakika. Doğru cevap A seçeneği olacak. Karayolları trafik yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi trafik kazasında adli kusur sebebi sayılır? Adliyi sormuş. Arkadan çarpmak asli kusur. Kırmızı ışıkta geçmek asli kusur. Sürücü belgesi olmadan araç kullanma, işte bu adli kusur. Yine dönüş kurallarına uymamada asli kusura giriyor. Asli kusurlar nelerdi? Kavşaklarda ilk geçiş hakkı kurallarına uymama, gelen trafikte karşılaşmalarda geçiş kolaylığı sağlamama, karşı şeride tecavüz etme, kurallara uygun olarak park etmiş araçlara çarpma, şehir dışı yollarda taşıt yolu üzerinde duraklama veya park etme. İşte yine polis dur dedi geçtin asli kusur, kırmızı ışıkta geçmek asli kusur, bir araca arkadan çarpmak asli kusur. Ancak alkol, uyuşturuculu, ehliyetsiz araç kullanmak direkt yasaktı. Bunlar adli kusurlara giriyordu. Lastiğin janta temas eden ve sıkıca bağlanmasını sağlayan bölgesine ne ad verilir? Sırt, omuz, yanak, topuk. Hepsi vardı bu lastikte. Şu tabanına sırt deniyordu. Yan tarafına yanak deniyordu. Sırtla yanağın birleştiği yere omuz deniyordu. Jantı saran kısmına da topuk deniyordu lastiğin. Aşağıdakilerden hangisi ikinci derece güvenlik sistemlerindendir? Yani pasif güvenlik sistemleri. Lastikler, aynalar, hava yastıkları, frenler. Hava yastıkları pasif güvenlik sistemlerine giriyor. Bir de aktif güvenlik sistemleri vardı. Aktif güvenlik sistemleri A B S, A S R, E S P. Pasif güvenlik sistemleri hava yastığı, emniyet kemeri, koltuk kafaları, çocuk koltukları pasif güvenliğe giriyordu.
Sigorta sözleşmelerinde sözleşmeye konu risk oluştur, oluştuğunda meydana gelen hasarı onarmak üzere ödenen tazminat hangisidir? Neyi ödeyecekmiş? Hasarı ödeyecekmiş. Hasarı ödeyecekse o zaman hasar tazminatı. Belirli sabit bir ta- tazminat var. Ölüm tazminatı, öldü mesela birisi. beş yüz bin lira ödeyeceğim. Bunlar sabit olduğu için bunlara maktu tazminat deniyor. Biz sigortacıya başvuracaktık otuz gün içinde yurt içinde kaza yaparsak. sekiz iş günü içinde sigortacı bize ödemek zorundaydı. Kazayı yurt dışında yaparsak altmış gün içinde başvurmamız gerekiyordu. Aşağıdakilerden hangisi dört bin dokuz yüz yirmi beş sayılı Karayolu Taşıma Kanunu'nun kapsamı dışındadır? Karayolu Taşıma Kanunu'nun kapsamı dışındaysa para kazanmayacak bu. Ona göre bulalım. Nakliyat ambarı kargo işletmeciliği para kazandı olmadı. Taşıma acenteleri para kazandı içinde. Taşıma işleri komisyoncuları para kazandı içinde. Belediyelere ait otomobillerle yapılan ticari olmayan taşımalar. Yine ticari olmayan dedi ya. Burayı yakalayacağız. Bir kişinin kendisini karşısındaki kişinin yerine koyarak olaylara onun bakış açısından bakması ve o kişinin duygu ve düşüncelerini doğru olarak anlaması, hissetmesi ve bu durumu ona ilet- iletmesi sürecine ne ad verilir? Bu da empati yeteneğini tanımlıyor. İşaretleme reflektörü hangi araçlarda ve kaç adet bulundurulmalıdır? Bütün motorlu motorsuz araçlarda, tutup da bisiklette bulunduramayız. Motosiklette de bulunduramayız. Sadece motorlu araçlarda bir adet olmadı. Motosiklet ve motorlu bisikletler hariç bütün motorlu araçlarda en az iki tane reflektör bulundurmamız gerekiyor. Yangın söndürme cihazı aracın neresinde bulunmalıdır? Yangın söndürme cihazını sürücünün hemen yanında bulundurmak zorundayız. İş yerlerinde de yangın tatbikatı yılda bir kez yapılmak zorunda. Bu işte acil boşaltma tatbikatı örneğin binayı, bu da yılda iki kez yapılması gerekiyordu. Servis freni bozuk araçları çeken araçlar saatte kaç kilometrenin üstünde bir hızla sürülmez? Fren bozuksa on beş kilometre hızın üzerinde sürülmez. Bununla alakalı çeken ve çekilen araçlarla ilgili diğer notlar burada. Bu sayfanın resmini alabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi eşya kargo taşımacılığı alanında faaliyet gösterecek gerçek ve tüzel kişilere verilecek yetki belgesi türlerinden birisi değildir? Eşya kargo taşımasın. Hangisi? C. Yurt dışına eşya taşıyor. K. Yurt içinde eşya taşıyor. M. Kargo taşıyor. Ama A neydi? Ticari taksiler ve kiralık araç e, çalıştıranlar A türü yetki belgesini almak zorundaydı.
Aracın iki saniyede kat edeceği yol uzunluğu hangi mesafenin kontrolü için kullanılır? Yine takip mesafesi. Her durumda tabii takip mesafesini kontrol etmek zorundayız. Sisli havalarda takip mesafesini arttıracağız. İşte yağmurlu havalarda arttırabiliriz. Bu iki saniye kuralına seksen sekiz seksen dokuz yöntemi de deniyordu. Hızı seksen kilometre saat olan bir aracın kuru havada ve yeterli görüş mesafesine sahip durumdayken güvenli takip mesafesi aşağıdakilerden hangisi? seksen kilometre böldüm ikiye kırk metre. elli kilometre böldüm ikiye yirmi beş, altmış ise böldüm ikiye otuz metre şeklinde takip mesafesi bulundurmamız gerekli. Sisli havalarda aracın kayganlık faktörü arttığında aşağıdakilerden hangisi yapılır? Hız azaltılmadan yola devam edilir. Yanlış. Uzun farlar yakılarak hız azaltılmadan yola devam edilir. Yanlış. Kısa farlar yakılarak hız kesmeden yola devam edilir. Takip mesafesini arttırarak yolun sağındaki yol çizgisi takip edilir. Doğru seçenek takip mesafesini arttırmak. Bir kazazedenin ambulansa bindiriliş yönü nasıl olmalıdır? Ayaklar önde demiş. Baş kısmı önde olacak şekilde. Ya bir tane de bu merdivenden inerken çıkarken diye bir sorumuz vardı. Ona işte başı her zaman aşağıda olacak dedik. Onu yanlış söylemişiz geçmiş videolarda. Ee, yani şöyle aslında kitapta anlatılan başı yüksekte olacak şekilde. O soru biraz sıkıntılı. Ona da inşallah çıkmaz diyelim artık. Aşağıdakilerden hangisi zorunlu sigorta çeşitlerinden birisi değildir? Zorunlu. Koltuk ferdi kaza sigortası. Bunu otobüsler yaptırıyor. Tek tek her koltuğu sigortalıyor koltuktaki yolcuları. Nakliye emtia sigortası. Bu, bu neydi? Bu taşıdığım malın emtianın kaskosuydu. O sebeple zorunlu olmadı. Tehlikeli madde, tüp gaz sorumluluk sigortası. Bunlar tehlikeli maddeyle ilgili zorunlu sorumluluk sigortalarından. Mavi zemin üzerine beyaz yazı ile yazılmış D sekiz yüz on yedi yazısı haritada neyi belirtir? O yolun, yok bu yanlış. O yolun devlet karayolu olduğunu belirtiyor. D yüz devlet yolu, E seksen Euro'dan aklımıza gelsin uluslararası yol, O yirmide otoyollar, paralı yolları tanıtıyor. Ee, ve bu yolun çizgisini soruyorlar. Sarı kırmızı şekilde gösterilir diyeceğiz. Yan aynalarda en iyi yararlanmayı sağlamak için aynalar kaç derece ayarlanmalıdır? Yine doksan derece ayarlanmalıdır.
Yapılan tespit sonucunda belirlenen limitlerin üzerinde alkollü içki aldığı ikinci defa tespit edilen sürücüler sürücü belgeleri ne kadar süreyle geri alınır? İkinci defa neydi? İkinci defada iki yıllığına geri alınıyordu. Birinci defa altı ay, ikinci defa iki yıl, üçüncü defada beş yıllığına geri alınıyor. Yine uyuşturucu alarak yakalandım. beş yıllığına ehliyetin geri alınıyordu. E, ceza puanı uygulamasında birincide iki ay, ikincide e, dört ay, üçüncüde süresiz olarak alınıyordu. Bir de hız limitini e, yüzde otuzdan fazla beş kez aşarsan eğer bir yıl, yıllığına geri alınıyordu. Başka ne vardı? Trafik kazasına asli kusurlu olarak ölümlü bir kazaya sebebiyet verdiysen yine bir yıllığına ehliyetine el konuluyor. Yani şu anlattığımdan bir tane soru çıkacak yani. Zaten bayağı beş altı tane soru vermiş olduk. Trafik kuruluşunca uyuşturucu veya uyarıcı madde kullandığı tespit edilen sürücü aşağıdaki işlemlerden hangisi uygulanır? Şimdi bahsettik. beş yıl süreyle geçici olarak geri alınır. Araçların yüklenmesine ilişkin usullere göre yolcu ve eşya taşımalarında kullanılan araçların her yılın hangi tarihleri arasında kış lastiği kullanması zorunludur? Mülakat sorusu demiştik. bir Aralık bir Nisan'da kış lastiği kullanacak. Eğer kış lastiği kullanmıyorsa o zaman para cezası vardı. Aşağıdakilerden hangisi şehirler arası karayollarını düzenlemek ve işaretlemekle görevlidir? Şehirler arası karayollarını Karayolları Genel Müdürlüğü işaretleyecek ve düzenleyecek. Karayolları Trafik Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevi değildir? Sürücü kurslarını denetlemek, denetliyor bizi. Özel sürücü kursu açılmasına izin vermek, verir. Sürücü kurslarında eğitilenlerin sınavını yapmak, yapıyor. Duran ve akan trafiği düzenlemekle ilgili bir görevi yok Milli Eğitim Bakanlığı'nın. Aşağıdakilerden hangisi Karayolu Taşıma Kanunu'nun amacıdır? Karayolu taşıtlarını ülke ekonomisinin gerektirdiği şekilde düzenlemek doğru. Taşımada düzeni ve güvenliği sağlamak doğru. Taşıma işlerinde istihdam edilen kişilerin niteliklerini belirlemek, bu da doğruydu. altmış dokuz yaşından gün alacaktı. Gün almayacaktı pardon, altmış dokuz yaşından büyük olmayacaktı. Eğer büyük otobüs sürüyorsa da yirmi dört yaşından büyük olacaktı. Bu durumda hepsi doğru. Sorularda da genelde hepsi çıkıyorsa S R C sınavında hepsi oluyor. Karayolu Taşıma Kanunu'na göre yetki belgesi almadan taşıma işinde faaliyette bulunanlara aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Yetki belgesi almamışsın, devlete vergini ödemedin, o işi yapacağına dair yetki belgesi almadın. O zaman para cezası veriyorlar sana yine.
Yetki belgesi sahipleri hangi süreler içerisinde sürücülerin ceza puan durumunu Emniyet Genel Müdürlüğü'nden öğrenmek zorundadırlar? Arayacak yılda iki kez, altı ayda bir olmak üzere Emniyet Genel Müdürlüğü'nden ceza puanını öğrenecek. Eğer elli puanı geçen varsa o elli puan durumunu da soruyorlar. O zaman gerekli iç denetimi önlemlerini almak zorunda. Bir yerin haritadaki uzunluğu ile arazide ölçülen gerçek uzunluğu oranına ne denir? Bu orana ölçek deniyordu. Rakım ne demektir? Rakım bir yerin denize olan yüksekliğini belirtiyordu. Parsiyel yük nedir? Birden fazla yükleme ve boşaltma yapılacak yüklere parsiyel yük deniyor. Örneğin bir kamyon çıktı, dört tane A yüz bire uğrayacak. dört tane A yüz bire ikişer palet mal verecek. Buna parsiyel yük deniyor. Bir de komple yük var. Bu sefer ben tek bir markete gittim. Ee, buna da komple yük deniyor tek bir varış noktam varsa. kırk fitlik bir konteyner kaç T U'dur? Yine bu da çıkmış sorulardan. bir T U yirmi fit olarak geçiyor. Yani ne yapıyor? O konteynerin uzunluğundan bahsediyor fit olarak. O zaman ne oldu? yirmi fit bir T U'sa kırk fit iki T U olacak. Aşağıdakilerden hangisi çocuklarda temel yaşam desteği ile ilgili olarak doğrudur? beş solunum ile başlanır. Yanlış. otuza iki beş tur sonra ilk yardımcı yalnız ise yüz on iki aranır. Doğru seçenek buydu. Çocuklarda yüz on iki otuza iki beş tur sonra aranıyordu. Yetişkinlerde yalnızsa o zaman ilk yardımın B'sinden sonra aranıyordu. Bak dinle hisseti yaptıktan sonra. Eğer etrafta birileri varsa bilinç kontrolünden sonra işte sen siyah montlu bir bir ikiyi ara, yüz on iki ara şeklinde, e, komut veriyordun. O da arayınca sana söylüyordu. Bu şekildeydi. Evet, çıkmış sınav soruları serimiz bitti. Dediğim gibi bundan sonra artık yine, yine sizden gelirse ben duyarsam farklı e, soruları onları paylaşmaya çalışacağım. E, şimdilik bu kadar. Sınavdan sonra benimle bu soruları paylaşmanızı tekrar rica ediyorum. Sınavda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.